Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Defne Topcu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz anne?
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bugün Defne önümüzde gördüğünüz platformu kurduk. Bugün bir oyun videosu çekiyoruz. Önünde Defne'nin pinpon topları var. Ondan fazla pinpon topu var ama 20'den de az. Şimdi bu yumurta şeyine, kutusuna, ilk baştaki kutuya özellikle 10 tane topu isabet ettirirse eğer Defne ile gideceğiz. Defne'nin istediği bütün dondurmaları
Ben bir tane dondurma istiyorum. Onun adını istiyorum biliyor musun?
işte tamam, bir tane mi istiyorsun, 5 tane mi istiyorsun bilmiyorum ben.
Çilekli combo. Bir tane. Hadi o zaman başlayalım.
İstediğin dondurmaları gideceğiz. Arkadaşlarla bir video, ayrı bir video çekeceğiz. Birlikte buradan evden çıkacağız. Markete gideceğiz. Markette böyle dondurma dolabın önüne gelip istediğimiz dondurmayı alacağız.
Tamam hadi.
Şimdi 3 tane hakkım var Defne. 3 haktan bir tanesinde onu tutturman yeterli. Ona göre acele etmeden, stratejik düşünerek, hata yapmayarak ve topları en önemlisi paspasa kaptırmayarak halletmen lazım. Bir sürü dikkat etmen gereken nokta var arkadaşlar.
Hadi atıyorum.
Şimdi Defne 1, 2, 3 deyince başlıyoruz, tamam mı? 1, 2, 3. Hı.
Hayır. Bunu şuradan şey oldu.
Alabilirsin. Ha, yere düşenleri saymayacağız ama sana sekerse onu kullanabilirsin tekrar.
Şuradan şey oldu.
Oo, çok iyi. Yok artık. 3'te 3 arkadaşlar.
Allah. Şuradan sekiyor.
Tamam, oradan sekenleri saymıyoruz. Defne.
<laughs> Bas basit oğlum hadi.
1, 2, 3, 4. Oo, 5'te 5. Defne inan. Aa.
Ama birisi gitti 5'te 5'te iyi.
Tamam.
Birisi şuraya gitti.
Tamam. Defne o yere düşmeden al. Defne yere düşmeden al.
Ha ha ha.
<gasps> Oradaki hizayı görüyor musunuz arkadaşlar? Tek bak sıra oldular.
Şu arkadaşlar şeye gitti. Kaç tane oldu sayar mısın?
Bence saymayalım, en sonunda sayalım. Heyecan dorukta arkadaşlar. 10 tane oldu mu olmadı mı? Hadi. Oo Defne.
Olmadı ya, olmadı.
Tamam, o da yere düşmedi. Tamam. Hadi hadi şey yapma. Heyecan yapma.
Benim için bir top bile önemli.
Evet. <laughs> O sayılıyor mu acaba?
Olmadı.
<laughs> Neyse, bir tane daha atınca zaten o girer o içine.
Hayır.
Hı.
<gasps> İnanmıyorum Defne, kaç tane yaptın?
Şu kaldı mı? Bilmiyorum.
Ha, o kadar yani. Oyunun kurallarına göre mi oynayacaksın?
Neden oynatayım?
Üsttekini aldın ya. <gasps> Tamam, say.
Kaç tane sayalım?
Ama oturarak say. Hı.
Öyle yapacağım. 1, 2, 3, 4,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
7, 10, 11, 12. Bir tanesi, ay bir tanesi mi?
Evet, bir tanesi gitti.
Bir tanesi dışarı çıkmış.
Bir tanesi.
Sadece bir tanesi.
Evet arkadaşlar.
Hadi. İkinci deneme.
Bir tanesi kaçtı. Onun dışındakileri yakaladık arkadaşlar.
Hadi.
3 tane hakkını kullanacak mısın?
Neden?
Zaten kazandın oyunu. 3 tanesinden bir tanesinde 10 tane gitti ama 3 hakkını da kullan. Belki de 3'te 3 yapacaksın.
Eğer mesela 5 yaparsam 10 olmuyor mu?
Olmuyor. Tek seferde 10 tane girdireceksin.
Tamam o zaman bir de
İstiyorsan o 2 hakkını da oynayabilirsin.
Ama o öyle olmaz.
Eğlenceliyse.
9 ol.
Ha?
9 olsun ama 5 yaptıysam hala 9 olsun.
Tamam hadi ok oyna.
10.
<laughs> Neyse hadi. Paspasın bakışlarına arkadaşlar ne diyorsunuz? Yorum yapın arkadaşlar. Paspasımız yakışıklı mı diyorsunuz? Çirkin mi diyorsunuz? Heh, tamam, o da olur.
Sonunda. Yani arkadaşlar gerekli.
Ne?
Yere düşmeye basması it oğlum.
Aa, bas bas bakıyor.
<laughs>
Aa, ne oldu? Çok iyi Defne, gene onu tutturdun ha. Tutturamazsın diye düşünmüştüm. Demek ki başarı tesadüf değilmiş. İstikrarlı bir şekilde başarılısın Defne. Ha?
Ama olmuyor.
Ne düşünüyorsun?
Güzel.
Ne yapıyorsun?
Ayağım. Şöyle.
Evet. <gasps> Çok iyisin Defne.
Hayır.
Olsun, o sepetimize düştü arkadaşlar. Evet.
Dur.
Evet. Çok kritik bir noktada herhalde Defne şu anda. Yumurtaları kırma Defne.
Şimdi atıyorum.
Kaç yapmışım?
Bilmiyorum.
Ondan az oldu.
Hayır, bence az olmadı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tam 10.
Evet.
Ama o zaman 10 gibi yapmıştım.
Evet.
Bir tane şu an.
Son elini de oyna. Bakalım onda da aynı istikrarı sağlayabilecek misin Defne? Ay kız, tabağı kırdın sandım Defne.
Hayır, hayır, hayır.
Aa! <laughs> Ah. Yalnız arkadaşlar paspasın kaçtı o da.
Hayır, hayır. Oh, hayır.
Arkadaşlar paspasın bakışlarına bakın Allah aşkına. <laughs>
Ben
Okey. Hop. Hayır. O da onun önünde dursaydı Defne. Çok iyi girdi. Yalnız paspasın dinginliği, telaşsız olması.
yaptım.
Evet. Paspas sana gelmiyor mu toplar? Aha, geliyor.
Hayır, hayır.
Evet Defne, az kalsın gidiyordu. Pinpon top gitti. Bu pinpon topları çok güzel ama hemen gidiyor değil mi Defne?
Hayır. Ödüm koptu.
Siz de evde böyle oyunlar oynuyor musunuz arkadaşlar? Yazın yoruma. Defne'nin yapabileceğini düşünüyor muydunuz? Ben açıkçası düşünmüyordum. Belki dedim 3. oyunda falan anca yapar dedim ama ilk oyunda iddiayı tutturacağını hiç tahmin etmemiştim. Yapamaz diye düşünmüştüm. Çünkü sinirlenir diye düşünmüştüm. Panik yapar diye düşünmüştüm. Ama yapmadın yani.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Evet.
İlk oyunumda şey herhalde.
Otur. Görmüyorum seni.
İlk oyunumda şey okey herhalde.
Hı hı. Yorucu muydu? Hislerini, düşüncelerini öğrenelim. Otur şimdi. Şimdi alma onu Defne. Defne. Videoyu da kapatalım. Onu sonra ararsın. Çünkü o ta...
Bir de oynamayacağız mı bir tur? Bir tur daha oynamayacağız.
Yeter Defne.
Şimdi bu sizin için ama.
3 o. Tamam, bir tane at.
Sonra hislerini paylaşarak arkadaşlara veda edelim Defne.
Bu oyun çok eğlenceli.
Bu oyunun ikinci partı gelebilir. Birlikte oynayabiliriz Defne ile arkadaşlar.
Hop. O zaman ben çok eğlendim.
Nasıl bir histi?
Çok eğlendim.
Nasıl bir histi?
Aşırı güzeldi.
Kazanmak nasıl bir şey Defne?
Çok güzeldi.
Hakkıyla kazanmak.
O zaman arkadaşlar.
3'te 3 yaptın resmen. Hem 10'da 10 hem de 3'te 3 yaptın. Ne yapacağız şimdi?
Evet.
Bir videomuzda birlikte markete gideceğiz ve istediğimiz dondurmaları alacağız, eve getireceğiz.
Ben çilekli combo alacağım.
Tamam, istediğini alabilirsin. Paspas da.
Ya da Viyanetta alacağım.
Paspasa da bir tane at.
Ya da Viyanetta alacağım.
Heh, tamam, dursun o da orada.
<laughs>
O da onun topu olsun. Hadi o zaman veda edelim arkadaşlara.
Videomuza like atmayı, abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın. Instagram'a görüşürüz.
Ay, <laughs> hızlı konuştun, hiç anlamadık.
<laughs> Like atmayı, tintine basmayı, yorum yazmayı, Instagram'a yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bakın kolyeme.
Evet, kim almıştı onu Defne?
Arkadaşım ele almıştı.
Evet, arkadaşı ona arkadaşlık kolyesi ve küpesi almış arkadaşlar. Ve hediye etmiş.
Bu gece de parlıyor. Anne bir şey ışığı kapatın gösterelim.
Evet, çok... Yok Defne. Bütün ışıkları kapatmamız lazım. Şu anda çok ışığımız yanıyor. Kapatıp açmayalım. Sonraki bir videoda yaparız onu.
Tamam. O zaman kanala abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı, yorum yazmayı, Instagram'ı unutmayın.
Tamam mı? Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bye.